Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu videoyu Roblox'ta ilk defa oynuyoruz. Gertrude, Gertrude isimli bir oyun arkadaşlar. Bu oyunu birçoğunuz biliyormuşsunuz. Ay yakalandık işte, işte yakalandık. Birçoğunuz biliyorsunuz bu oyunu ama ben ilk defa oynuyorum. Bu bayağı böyle Granny gibi bizi takip ediyor ve bayağı e, etkisi altına alıyor sizi. Ondan hemen uzaklaşmanız gerekiyor ve bu sırada da malzemeler bulmanız gerekiyor kaçabilmek için. Zor bir oyun. Evet, burada yemek vardı. Yemeğimizi yemek yiyebiliyorsunuz. Bu size enerji ve güç sağlıyor. Karakterlerimiz neden böyle diyeceğim ama hepimizin karakterleri böyle. Nasıl oynanıyor diye sormuştum sizlere. Gizem demiş ki Granny gibi. Burada bir oda daha var. Şimdi biz malzeme arayışına girmemiz lazım arkadaşlar. Evet, eli bir tane su şişesi bulduk. Bunu ne yapacağım? İçecek miyim yoksa bir işime <laughs> falan yarayacak mı acaba? Aa, geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 kaçın kaçın kaçın. Ya ama bana yaklaştın sen de, bu tarafa kaçsam. Nereye gitsem o taraf. Ya işte gördün mü? Ne yaptın şimdi? Beğendin mi yaptığını? Arkadaşlar uh uh. Ben şu anda ebeledi. Ben şu an yerdeyim gördüğünüz gibi ve ilk yardım e, çığlığına bulunuyorum. Umarım birisi beni bulabilir, yerimi bulur ve beni iyileştirir. Ya ne kadar mutlu, bakar mısınız seni ebeledim diye. Ya gitsene başımdan. Niye başımda bekliyorsun sen benim? Ya gıcık ya. <laughs> Arkadaşlar gitmiyor da, bakar mısınız? Ama karakterini Granny'den falan korkunç yapmışlar yani. Hani yüzü gülüyor ama efektler falan korkunç olmuş. Beğendim. Abla öldün mü demiş. Maalesef ki. Birazcık ölmüş bulun. Birazcık öldüm. Evet, beni iyileştir, iyileştir. Gel gel gel. Gel gel beni iyileştir. Ya o da yakalanacak şimdi. Yerdeyim yardım diye yazdım sizlere. Umarım beni birisi bulur. Beni birisi bular inşallah. Ya sen benden zevk mi alıyorsun? <laughs> Gider misin? Gelip gelip bana bakıyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Bu oyunda isimleriniz de yazmıyor, karakterlerin üstüne. Bak yine geldi. <laughs> İsimleriniz de yazmıyor, kıyafetleriniz de görünmüyor. Herkes standart arkadaşlar. Neredesin yazmış Slash isimli arkadaş. Üst kattayım. Ama artık beni kaldırabilecek misiniz yerden? Acaba böyle kendimiz dolaşıp odalarda ilk yardım çantası bulup kendimizi iyileştirebiliyor muyuz? <laughs> Gerçi o kadar yavaş gidiyorum ki bu, bu nereye gitsem gelir yani. Şu tarafa doğru ilerleyelim.
<laughs> Şu odaya bir girelim bakalım. Bak kapan koymuş oraya. Görüyor musunuz? Kapanın kenarında. Allah'ım gene geldi. Git git. Ya gitsene başımdan. Wow, yok oldu, gördünüz mü? Işınlandı. Oradaydı, ışınlandı. Işınlanabiliyor demek ki bu. Biri beni kurtarsın, biri beni kurtarsın. Bir kişi daha yakaladı arkadaşlar. Pikachu isimli arkadaşmış bu arada. O yaratık Pikachu isimli bir arkadaşımızmış. Da zevk alıyor ya. Tamam işte vurdun, yerdeyim yani hala. Evet, Sludge isimli arkadaşımızla yardım yazmış. Yani var ya, bizi kurtaracak kimse yok bence. Bence biz gittik bittik yani. Gizem, bir Gizem vardı. Gizem şu an A F K değil galiba ama çete bakmıyor galiba. Çünkü baksaydı beni kurtarmaya kesin gelirdi. Alarm veriyorum şu an. Yani artık can çekişiyorum yaz. Şey, abla neredesin demiş. Üst kattayım ama gelem. E, beni kurtar çocuk, beni kurtar. Nasıl kurtarsın? O da onu kovalıyor. Bak gene ışınlandı. Geri dön. Tülay ne olur geri dön. <laughs> Onun gibi oldu. Geri dönmüyor bu. Neyse ben o tarafa doğru gideyim. Belki orada başka bir insancıklar varsa beni kurtarır diye umut ede-, umut ederek. Bu arada süremiz de bayağı gitti, azaldı. Al işte bana da yardım demiş. Sen de gittin. Kim kurtaracak beni? Şu an herkes gitti. Şansımıza joinlenen de yok bu oyuna. Demek ki geç saat olduğu için belki de. Gizem şu anda chat'i görse var ya kesin yardım ederdi dediğim gibi ama. Evet, bana yardım eder misin? Bana yardım et. Bak ya gitti. Niye gidiyorsun ya? Bana yardım etseydin ya. Hah, ilk yardım kiti getirdi. Beni, beni iyileştirecek. Ay beni iyileştireceğim diye o ölecek şimdi. Ay inanmıyorum. Çok moralim bozuldu ya. Çok hızlı koşuyor bu yaratık ama. Yani Granny falan halt yemiş bunun yanında. Tam beni iyileştirecekti. O da uh uh oldu, gördünüz.
Burada telefon gibi bir şey var galiba. Cool yazıyor ama. Son on beş saniye maalesef ki herkes yakalandı. Atacağım kendimi merdivenden. Şimdi atacağım aşağı. Attım. <laughs> Attım, emekliyorum hala. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Süremiz bitti. Maalesef ki hiçbirimiz başarılı olamadık. Hiçbirimiz geçemedik. Ve o kazandı. Şimdi tekrar oyuna başlayacağız. Bakalım bu sefer nasıl olacak? Evet, yabancı arkadaşlarımız da joinlenmiş. Onlar da şu anda konuşuyorlar bir şeyler. Anlamasam da son yirmi saniye geri sayım başladı. Eloko isimli arkadaşımız da joinlenmiş. Hoş gelmiş. beş, dört, üç. Eloko ayrı yaz çünkü sansürlüyor. Evet, geri sayım doldu. Süremiz bitti. Şimdi yeni oyuna başlayacağız. Gıcık oldum ya ben bu karaktere. Hep böyle geliyor başımda bekliyor falan. Deminki Pikachu olan çocuk. O yabancı galiba, yani bizle ilgisi yok. Benim takipçi falan da değil. Yabancı çocuk, gıcık oldum ona. Oyuncular bekleniyor. Bekleyelim bakalım. Bir de ben seçiliyormuşum arkadaşlar. Ne kadar komik olur. Evet, şu anda dönüyor çark, dönüyor, dönüyor. Kim seçilecek? Ben seçilmeyeyim ya. Ben seçilmek istemiyorum. Ana, ben seçildim. Yani istesem olmaz yani. Mesela Hide and Seek oynarken ben seçileyim diyorum, seçilmiyorum. Burada ne zaman istemedim ben oldum. Anam, çok çirkin bir çirkin bir ördeğim ben. Evet. Çok tatlı bir karakter yalnız. Yürüyüşü falan da çok güzel. Böyle vücudu yamuluyor oynarken. Sanki kemikleri yokmuş gibi. Bakalım bu bölümde sizleri kaçınızı ebeleyebileceğim, kaçınızı bulacağım. Kapılar ne kadar kalın. Aa, dışarısına, dışarıya ilk kez çıktım şu anda. Evet, benim canım da gördüğünüz gibi yüzden geriye doğru düşüyor. Niye düşüyor anlam veremedim şu an ama bu düşen benim canım sanırım. Kapılar kilitli, açılmıyor. Saçları o kadar uzun ki baksanıza, bir de simsiyah. R'ye basınca ışınlanıyoruz. Çok güzel. Evet, şimdi R'ye bastık ve başka bir yere ışınlanıyoruz.
İşte gördüğünüz gibi ışınlandık. Çok güzel oldu. Şu an bize yol gösteriyor bakın. Nereye gidebileceğimiz hakkında, ışınlanacağımız yerlerle ilgili. Gizem oyundaydı. It's My Life isimli arkadaşımız sanırım, e, düştü ya da interneti koptu. Şu an Gizem yok. Eloko isimli arkadaşımız bize ve Sludge isimli arkadaşımız burada. İsimlerinizi bilmiyorum maalesef ki. Buraya girebiliyor muyuz? Evet. Wow, burası ne biçim bir yer? Etler var. Bir kasap dükkanı, kasabın odası gibi. Aynı yine Granny'deki gibi arkadaşlar. Q'ya basarak, e, o şeylerden koyabiliyorsunuz geçemesinler diye. Bir gözümden de ışık çıkmış. <laughs> Yüzüne nur inmiş gibi. Bu arada arkadaşlar oyun önerilerinizi mutlaka yorum olarak bırakın. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarım lütfen kanalıma abone olsunlar ve bu muhteşem videolardan geri kalmasınlar ve, e, zil sesini de mutlaka açın çünkü video atıyorsun ama bana bildirim gelmiyor diyebiliyorsunuz. Ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Like atarak hem beni desteklemiş hem de beni mutlu etmiş oluyorsunuz bildiğiniz gibi. Abla öldürme yazmış. <laughs> Daha sizi bulamadım ki öldürmeyeyim arkadaşlar. Daha içeriye giremedim ki. Şimdi bu kapı kilitli diyor. Bu kapıdan giremiyoruz zaten içeriye. E, ışınlandığım zaman o zaman tekrar ışınlanacağım ben. Şu ışınlanma kısmına tekrar birazdan geleyim. Ve sizin olduğunuz evin içine ışınlanayım bence. Evet, şu anda sinirlendi arkadaşlar. Aha, aynadan çıktım. Şu an aynadan çıktım. Aynalardan çıkabilme gibi bir, e, yeteneğimiz var. Evet, orada birisi var. Hemen onu, kim olduğunu kesinlikle bilmiyorum. İsim yazmadığı için hemen onu şimdi yok edeceğiz. Gücümüzle büyüleyeceğiz onu. Açıl bakalım, burada mısın? Hayır. Burada yokmuş. Nereye saklandınız? Bu odada da kimse yok.
Lambalar da öyle bir ısıtıyor ki arkadaşlar. Sadece olduğu yere ısıtıyor. Dolabın içinde birisi var mıydı ya? Yoktu galiba. Var mıydı? <laughs> Dönüp baksam mı? Herhalde bunlar başka bir katta şu an. Kimse yok bu katta galiba. Aha. Şimdi ben yine açtım arkadaşlar. <laughs> Navigasyonumu açtım. Gördüğünüz gibi size nerede olduğunuzu bana gösteriyor. Bu sayede umarım sizleri bulabilirim. Neredesin yazmış. Asıl siz neredesiniz? Ben sizi bulamıyorum. Aha, orada birisi var. Hemen yakala onu. Yakala yakala. Bas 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 bas. Evet, neye basacağımı da bilmiyorum ama. Evet, gördüğünüz gibi gücümüz artıyor şu an. yirmi yedi oldu. Sanırım biraz sonra yere düşecek. Onu bayağı çünkü gücünü azalttık. Evet, bu F'ye bastığınız zaman da sinirleniyor yalnız. Böyle müzik falan değişiyor, karakter değişiyor. A yazmış. U, U demiş. <laughs> Demek ki o arkadaşımız Slash isimli arkadaşımızdı. Şimdi başka bir yere ışınlanma zamanı. Başka bir yere ışınlanalım. Bakalım burada kimse var mı? Burası da eski bir mutfak. Bir sürü burada dolu dolu ocaklar var, lavabolar var, eskimişler. Yine aynadan çıkıyorum. Mumdan çıkmış yangın gibi oldu. Orada birisi var. Tut onu, tut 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 tut. Yakala yakala. F'ye de bas. İşte bu. Düşürdük. İlk kişiyi düşürdüm. Hiç acımadım. Bu sefer aşağı bir bakalım. Şimdi başka bir yere ışınlanalım. Bence bir kişiyi daha yakalayabiliriz. Burada da kimse yok. Aynadan da kendimizi görebiliyoruz yalnız. Korkunç aynalar bunlar. Burası demin girdiğimiz kasap olan yer. Işınlandım. Help yazmış Slash isimli arkadaş. Bir de like yazmış. <laughs> Yerim ya. Hem yardım edin diye hem de like atın demiş. Evet, aynadan çıkıyorum yine. Ya şimdi ilk yardım çantası getiresim geldi sana ama öyle bir şey yapamıyoruz tabii ki maalesef. Ben yavaş yavaş videomun sonuna gelmek istiyorum arkadaşlar. Roblox'ta daha önce çekmediğim farklı farklı oyunlarla sizlerin karşısına çıkmaya çalışıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur, eğleniyorsunuzdur. Hepinizi çok seviyorum. Bir sürü like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.